Dakikalar geldi ve 2013'e çok az bir süre sonra hep birlikte merhaba diyeceğiz. Sadece bir dakika var. Bir dakika sonra 2013 yılına gireceğiz. 2012 yılına veda edeceğiz. Ve artık saniyeler kaldı. Çok az kaldı. Son 10 saniyede artık biz de geri sayıma başlayacağız. Ve hem Kanal Türk ailesiyle birlikte hem de ekranları başında izleyen izleyicilerimizle birlikte son sayarak 2013 yılına gireceğiz. Merhaba diyeceğiz. Evet, geri sayım başladı. 6, 5, 4, 3, 2, 1 ve 2013 yılına girdik. Herkese mutlu yıllar diliyoruz. Sağlık, sıhhat, mutluluk, huzur dolu bir yıl diliyoruz. Yeni yıla girdik. 2013 yılına, 2012'ye veda ettik. 2013 yılına merhaba dedik. Şu an konfeti gösterileriyle birlikte Nişantaşı'nda muhteşem bir şölen sunuluyor. 2013 yılına merhaba demenin şöleni bu. Dilerseniz o şölenle şöyle bir 40 saniye, bir dakika sizi baş başa bırakalım.
Başkanımızı bir alkışlıyoruz. Helal olsun.
Evet, bir yanda yukarıda havai fişek gösterileri sunuluyor. Havada muhteşem bir havai fişek gösterisi var. Burada rengarenk. Çok güzel bir şölen. Gecenin zifiri karanlığını aydınlatıyor bu havai fişekler. Bir yandan konfeti fırlatılıyor ve buraya gelenlerin üzerine bir arş şölen yağıyor diyebiliriz. Ve bir yandan da dostluk mesajları veriliyor, dostluk şarkıları çalınıyor. Buradan herkesin 2013 yılını en içten dileklerimizle kutluyoruz. Umarız herkese çok çok güzellikler getirir, hayırlar getirir, mutluluklar getirir ve bol kazanç getirir. Buradan bu dileklerimizi bir de Kanal Türk ve Bugün TV ailesi olarak iletmiş olalım. Buna bir borç bilelim. Evet, havai fişek gösterileri eşliğinde 2013 yılına merhaba dedik. Nişantaşı, Abdi İpekçi Caddesi burası ve her yıl olduğu gibi yine kutlamaların mekanı, kutlamaların merkezi, en görkemli şekilde yapıldığı yer. 2013 yılına 2 hafta öncesinden hazırlanmıştı ve bu hazırlıklar artık son raddeye gelinmişti ve bugün nihayet o sıfır demek denilen an geldi. Birlikte son saydık ve 2013 yılına merhaba dedik. Bir süre daha sizi havai fişek gösterileriyle
Teşekkürler Şişli.
Baş başa bırakıyoruz.
Helal olsun. Evet arkadaşlar. Kar yağışının başladı. Bütün kalpler böyle bembeyaz olsun. Bembeyaz bir sayfa açalım.
Evet, İstanbul semaları aydınlanıyor. Havai fişeklerle Nişantaşı ışıl ışıl. Buraya gelenler coşku dolu, hep birlikte şarkılar söylüyorlar. Hep birlikte mutlu, güzel, tertemiz dileklerde bulunuyorlar.
Teşekkürler Nişantaşı.
Gökyüzü havai fişek gösterileriyle aydınlandı ve artık 2013 yılına hep birlikte buradan merhaba demiş olduk.
Teşekkürler Şişli. Teşekkürler Sarıgül. 2013 yılı sevgi yılı olsun.
Umarız 2013 yılı herkese dostluk getirir, mutluluklar getirir.
Barış yılı olsun, dostluk yılı olsun. Her şeyi bembeyaz bir sayfa açıyoruz.
Umarız her şey çok güzel olur. Buradaki kalabalık şu an bu muhteşem havai fişek gösterisini telefonlarıyla, kameralarıyla, fotoğraf makineleriyle görüntülüyorlar.
Her şeyin başı sağlık.
Bu unutulmaz anı fotoğraflıyorlar ve 2013 yılına güzel bir anıyla girmek istiyorlar.
Evet, devam ediyor. Devam ediyoruz.
Buradan herkesin yeni yılına bir kez daha kutluyoruz ve herkese 2013 yılında en güzel dilekleri diliyoruz.
Kutlamaya devam ediyoruz. Haydi Şişli, haydi İstanbul. Birlikte sevgiyle, heyecanla, coşkuyla yeni yılımız kutlu olsun.
Buradan yineliyoruz. Hem Kanal Türk ailesi olarak hem de Bugün TV ailesi olarak buradan bütün vatandaşların 2013 yılının çok mutlu, çok huzurlu ve sağlık dolu geçmesini diliyoruz.
Kutlu olan yeni yıl.
Ve Ayşe, yeniden sözü sana bırakıyoruz.